Oh! Allah! Oh! Vallahi en sevdiğim ev işi bu ya. Foşur foşur. İnsanda ne stres kalıyor ne bir şey.
Ay ya anne.
Annem.
Küçükken ne güzel beraber yıkardık ya. Ne güzel eğlenirdim.
He ya. E canın çektiyse gel gene beraber yıkayalım yavrum.
Ya özendim ama konakta olmaz ya. Üf, şimdi Safiye gelir. Ne varoşluğum kalır ne hizmetçi ruhum kalır ya.
E o zaman bu güzellikten de mahrum kalırsın.
Ama yengeme gidip beraber onun halılarını yıkarız.
Hay.
Sağ olasın, koy oraya koy.
Buyurun bakalım.
Sağ olasın İsmet.
Haydi kolay gelsin.
İsmet, Hatice burada. Niye sen getiriyorsun ki halıları?
E ne bileyim. Yardım istedi kız taşıyamamış. Getiriverdim işte aşkım.
Getirme. Kendi getirsin.
Çok ağırdı, taşıyamadım. Ondan yardım istedim Pembe.
Pembe Hanım diyeceksin. Öğren artık şunları ya. Yabancıların yanında da pembe diyorsun. Hiç şık olmuyor vallahi.
Pembe, kızım. Haydi seçmeyi aç da şuraya bir su tutayım, oldu bu.
Geç halam geç.
Ayol bu ne? Yıkamaya göndersene halıları, böyle konağın ortasında olacak şey mi ya?
Ay ablacığım ben hep öyle yapıyorum da yani hava çok güzel. E çocuklar da böyle keyifle yapıyorlar işte, ne var bunda?
Halacığım hoş geldin. Gel otur sana bir çay ikram edelim.
Aman istemem. Dakika başı çaya kahveye boğuyorsunuz. Geriliyorum vallahi. Bu kim?
Ee, o e, ay şey
Şey ne? Adı yok mu bu kadının?
var halam o Hasibe ya o bizim.
Peki ne iş yapar, necidir bu kadın? Ya söylesenize bu kadın kim? Hı?
Hasibe Hanım bizim hizmetçimiz. Hasibe Hanım bizim hizmetçimiz. İzindeydi. Yeni geldi.
Pembe niye öyle dedin kız? Annene baksana ağlayacak kadın neredeyse.
Ya ne bileyim İsmet ya. Baksana annemin haline.
Bu Hasibe'nin Dili yok mu, dilsiz mi? Öyle boş boş bakıyor.
Kusura kalmayın. Ben öyle yorgunluktan bir an şey edemedim ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ama niye ağlıyorsun kızım? Daha laf sokmadım etmedim. Sen mi bir şey yaptın Refika? Üzdünüz mü bu kadını siz?
Yok canım. Yok abla bir üzmedik. Niye üzelim ki?
İyi. Madem öyle. Kolay gelsin kızım.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi abla, hadi.